Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Avatar World oynayacağız ama <laughs> fark ettiğiniz gibi videoyu uzun uzun zamandır ara verdim. Yani kanalımda uzun zamandır video atmıyorum ama özür dilerim. Çünkü unuttum video atmayı arkadaşlar aslında. O şimdi hatırladım ve videoya başlayalım. Avatar World'a girelim. Perdemi açtım, bu kadar yeter mi?
Yeter aşkım.
Topladım ve perdemi de açtım.
Aferin. Eline sağlık.
Güzel olmuş mu? Açı arkasıyla topladım. Arkasıyla topladım. Battaniyenin. Hı, ters yaptım. <laughs> Ama çok güzel durdu. Bir dakika. Çok güzel. Ay kalpleri unutmuşum. Beşiğimdeki hırkayı ve okul altını da çektim. Hem sessiz ol, ben video çekiyorum, haberin olsun. Oyun videosu. Şu an durduruldu zaten. Şu an konuşabilirsin, ben konuşma deyince. Konuşma. Arkadaşlar girdik. Yanlışlıkla okula girdim az önce. Şimdi yatağımı perdemi, perdemi açtım, yatağımı da topladım. Yine karşınızdayım şu an. Arkadaşlar yanlışlıkla burayı, burayı bilmiyorsanız göstereyim o zaman. Bakın burada böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Şuradan keşke bir oda açılsa şuraya. Güzel olacak. Arkadaşlar buraya Müzik odası geldi. Resim odası geldi. Sonradan din odası gelmedi. Din kültürü gelmedi. Sonra trafik gelmedi. Bakın burada bile geldi. Hala trafik, din, din kültürü, fen, İngilizce, Türkçe gelmedi. Şekil de gel vardı. Bakın şurası var. Şurası okulun ilk açıldığı yıldan bir kalma var. Bakın şurayı yenilendirmişler. Ha. Şuraya değil. Şurada anahtar var. Işık koymuşlar, ışık yapmışlar. Bu okulu birazcık yenilemişler arkadaşlar. Uzun zamandır Avatar'a girmiyordum. Parka gidecek hikaye yapacağım. Burada hazırdı hikaye zaten. Bakın hikayeye. Dur bir dakika, burada değillerdi herhalde. Üçüncü kat. Üçüncü kat boş olabilir artık. Her üçüncü katı düzenlemiştim de. Bakın. Üçüncü kat böyle. Beşik var, ranza var. Çocukların yattığı yer burası. Beşiği neden koyduğumu bilmiyorum. Dur bir dakika. Ha, bunu eskiden eski halimizde de ya vardı da eski yaptığım işte bizim aile olmayana yapmıştım. Bir de bizim eve yapmıştım. Onun, onun için beşik var. Tatlı kardeşler yapmış. Bakın tatlı kardeşler göstereyim size. Tatlı kardeşler şunlar. Bu en büyük, bu orta. Bir de en küçüğü. <laughs> Benim ailem herhalde buradan çıkıp gitmiş. Aguna Gunuga gitmiş herhalde. Şurada başlayacaktı.
En son bakmıştım da. Aquapark hikayesi yapacağım. Gel bakalım kucağıma. Gel bakalım kız. <laughs> Bu benim arkadaşlar. Bu babam, bu abim, bu da annem. <laughs> Bu da benim. Aslında ben gerçekte bebek değilim ama kendimi oyunda bebek yaptım. Öyle canım. Yanlışlıkla büyük yapmıştım, sonradan bebekleştirdim. Aslında bebek olacağım oyunda. Durun bir dakika. Ben bir videoyu durdurup bir şey bakacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla abimi liseye yapan büyük liseye giden büyüklükte yapmış. <laughs> Küçülttüm ve karşınızdayım. <laughs> Çok tatlı ya. Aslında ben abim dört yaşındayken oyunda abim ama oyunda abim üç yaşındayken doğmuş yaptım. Oyuna başlayalım. Gel bakalım. Aa, burası bizim evimiz değil. Burası değil. Hmm, gacır gacır gidiyor gidiyor. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Durun, bir şey demeyi unuttum.
Defne tost mu yesek ki ya? He?
Ihlama da yapar.
Tostu yapımının olmaz ki. O ekmekle yenir. Simitle falan olmaz ki o. Mıhlama yapayım sana.
Tamam.
Ben de tost yiyeyim, olur mu?
Tamam.
He?
Tamam.
Simit almayalım.
Tamam. Dur bir dakika, videomun sonunda.
Sen mıhlama mı yemek istiyorsun? Sana mıhlama yapayım, ben de kendime tost yapayım, olur mu?
Tamam.
Canım tost istedi benim. Senin de canın mıhlama istemiş.
Tamam.
Hiç simit almaya gitmiyorum o zaman.
Tamam. Arkadaşlar özür dilerim. Abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.